Sevgili anneler, geçen hafta sizlerle Arılac paylaşmıştım. Arılac biliyorsunuz ek gıdaya geçiş dönemlerinde annelerin inanılmaz kurtarıcı bir ürünü bence. Ee, en pratik şekli asla pişirmeden, e, hiç uğraşmadan, zaman kaybetmeden hazırlanıyor. Ilık suyu, yani kaynatılmış ve daha sonra ılıtılmış suyun içerisine burada yazan ölçülerinden koyduğunuzda inanılmaz pratik bir hazırlanma şekli var. Ben şöyle çatal yardımıyla bu kıvama getirip direkt Burak'a yediriyorum. En çok tercih etmemdeki sebeplerden bir tanesi de e, bizim topraklarımızda yetişen yerli e, olan her şey Arılac'ın içinde var. Buradan da çocuklarınızın midesine gidiyor. Benim ama en favorim tabii ki gece yatmadan önce e, uykusunda da tok tutan inanılmaz sevdiğim gece sütlü olanı. E, içerikleri zaten mineraller ve vitaminler bakımından çok zengin. Ben şimdi buraya sizlerle paylaşıyorum. Siz de bu sayfadan, etiketleyeceğim sayfadan bütün sorularınızı, bütün merak ettiklerinizi sorabilirsiniz. Hepinizi öpüyorum.